Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 25 Mart Perşembe. Merhaba. Üçüncü dalga ve kalıcı Lockdown uygulamasının sürdüğü Almanya'da aşılama temposu hızlandırılamıyor. Aksine şu anda bir hafta öncesine göre daha az aşı yapılıyor. Aşılama hızı ve taktikleri açısından ise eyaletler arasında açık farklılıklar var. NTV'nin haberine göre korona aşılarının artırılması açıklamalarına rağmen Almanya'daki aşılama kampanyasının hızındaki durgunluk sürüyor. Robert Koch Enstitüsü verilerine göre en son olarak salı günü bir gün içinde yaklaşık 268 bin aşı yapıldı. AstraZeneca aşısı üzerindeki yasağın kaldırılmasından neredeyse bir hafta sonra iptal edilen aşı randevuları rezervasyonu henüz tüm eyaletlerde yeniden etkin hale getirilmedi. Hessen'de on binlerce yaşlı ve engelli aşı randevusu bekliyor. 91 yaşındaki bir engellinin evde aşı randevusu başvurusuna sabırlı olun cevabı verilirken aşısını olmuş 80 yaşındaki bir kadına ikinci defa aşı randevusu gönderildi. Hessen'de yaklaşık 50 bin yaşlı evde aşı olmayı bekliyor. İçişleri Bakanlığı henüz isim listelerini gezici aşı ekiplerine göndermeyi başaramadı. Aşılama kampanyasının başında İçişleri Bakanlığı 80 yaş üstü yaklaşık 400 bin kişiye yazdığı mektupta yaşlılara aşı seçeneklerini anlattı. Mektupta yardım hattı veya çevrim içi portal aracılığıyla bir merkeze kayıt olabilecekleri veya evde aşı için başvurabilecekleri bilgisi verilmişti. Ama onlara özlem duyulan randevu tarihi verilmedi. Bunun yerine sabırlı olmaları istendi.
Geçen Kasım ayından bu yana virüsün yayılmasını engellemek için lockdown önlemleri uygulayan Almanya'da korona vakaları yeniden 20.000 eşiğini aştı. Ancak Ocak ayından bu yana korona vakaları sayıları hiç bu kadar yüksek olmamıştı. Robert Koch Enstitüsü korona vakalarının geçtiğimiz haftaya göre 5153 artışla 22.657'ye yükseldiğini ve 228 insanın daha öldüğünü açıkladı. 7 gün içinde bildirilen günlük vaka sayısı da 113.3'e yükseldi. Hessen'de koronavirüsü bulaşan insan sayısı da son 24 saat içinde 1900 arttı. Aynı süre içinde 31 insan daha hayatını kaybetti. Böylece virüs nedeniyle ölenlerin sayısı 6229'a yükseldi. 7 gün içinde bildirilen günlük vaka sayısı ise 123.6'ya çıktı. Kassel ve çevresinde de korona vakaları yükselişe geçti. Son 24 saat içinde 127 insana daha virüs bulaştığı açıklandı. Ayrıca bir insanın daha ölmesiyle virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 328 olarak kayıtlara geçti. Kassel ve çevresinde 9'u yoğun bakımda olmak üzere 25 insanın hastanelerde tedavi altında olduğu açıklandı. Inzidenz değeri Kassel şehir merkezinde 94.2'ye, Kassel çevresinde ise 98.4'e yükseldi. Wieler Lockdown çağrısı yaptı. RKI Başkanı Lothar Wieler'e göre şu anda 3. dalgaya karşı Lockdown'dan başka bir araç mevcut değil. Alman Tabipler Birliği Başkanı Klaus Reinhardt ise korona salgınıyla savaşırken Lockdown'dan daha fazla seçeneğin dikkate alınması çağrısı yaptı. Buna örnek olarak yerel gevşeme ve hızlı testlerle çalışan Tübingen veya Rostock gibi kentleri örnek gösterdi. Aralık ayında tüm söyleşi programlarında ve makalelerde Tübingen tarzı tartışıldı. Ancak çok sayıda insan bu stratejinin neden özel olduğunu bilmiyor. Birdenbire küçük Tübingen herkesin ağzında. Günlük bilet sınırlı özgürlüğe izin veriyor. Restoranlarda yemek yemek, sinemaya gitmek veya alışveriş yapmak. Ön koşul resmi bir test istasyonunda yapılmış negatif korona hızlı testi. Tübingen Belediye Başkanı Palma, BR Politik Magazin programı Kontrovers'le yaptığı röportajda ilk 14 günde insidens değerinde herhangi bir artış görmedik. Enfekte olanları ortaya çıkardık, dedi. Model şu. Kasım ayından bu yana 65 yaşın üzerindeki herkes için ücretsiz FFP2 maskesi.
Yaşlılara özel saat 9 ile 11 arasında alışveriş zamanı, normal bir otobüs bileti fiyatına yaşlılar için taksi. Bunun adına da yaşlılar taksisi deniliyor. Eylül ayından bu yana yaşlı bakım evleri ve huzur evlerinde sık sık korona testleri, ikinci dalganın başlangıcından bu yana Deutsche Rote Kreuz'un yardımıyla herkese korona testi. SPD Başkanı Norbert Walter Borjans, hızla artan enfeksiyon sayısını durdurmak için iş yerlerinde haftada en az 2 hızlı test yapılmasının zorunlu hale getirilmesini istedi. RTL kanalında Walter Borjans, işverenlerin iş yerlerinde test yapmalarını sağlamalıyız ve bu gönüllü olmaktan çıkarılmalıdır dedi. Bu arada Almanya'ya hava yoluyla gelen tüm yolcular Cuma gününden itibaren korona testinin negatif olduğunu ibraz etmek zorunda. Buna göre sadece risk bölgesinden gelenlerin değil, Almanya'ya hava yoluyla giriş yapacak olan tüm yolcuların geldikleri ülkede korona testi yaptırması ve sonucunun negatif olduğunu ispat etmesi gerekecek. Uçuş öncesi test sonucunun negatif olduğunu ibraz edemeyen kişilerin Almanya'ya yolculuk yapmasına izin verilmeyecek. DM mağazalar zinciri Frankfurt, Hanau ve Fulda'daki mağazalarında Perşembe günü ilk korona hızlı test merkezlerini hizmete soktu. Bu Hessen Sosyal İşler Bakanlığı tarafından açıklandı. DM tarafından yapılan açıklamaya göre Nisan ayı sonuna kadar şirketin ülke çapındaki mağazalarında 500 test merkezi kurulacak. Test randevuları önceden DM App uygulaması veya internet üzerinden alınabilecek. Testleri özel eğitimli çalışanlar ücretsiz olarak yapacak. Test sonucu şimdiye kadar eczane veya muayenehanelerde olduğu gibi 15 dakika sonra e-posta ile gönderilecek. Metal ve elektro sektöründeki işverenler IG Metall'in taleplerine cevap vermediği için Kassel'deki 9 şirkette uyarı grevleri yapıldı. Metal çalışanları uyarı grevine araba konvoyuyla katıldı. Emekçiler Messeplatz'ta yapılacak mitingde buluşmak için 3 koldan yola çıktı. Mitingde TİS müzakerecisi ve IG Metall Bölge Merkezi Başkanı Köhlinger, IG Metall Nordhessen yetkilisi Oliver Ditzel ve Volkswagen İşyeri Meclisi Başkanı Carsten Betzold birer konuşma yaptı. IG Metall ve Gesamtmetall arasında 14 Aralık 2020'den bu yana devam eden toplu iş sözleşmesi görüşmeleri Almanya genelinde metal ve elektro endüstrisinde çalışan 3 milyon 800 binden fazla emekçiyi kapsıyor. Bu toplu pazarlık döneminde IG Metall öncelikli olarak iş güvenliği talep ediyor.
Bunu sağlamak için her iş yerine özgü gelecek sözleşmesi imzalanabileceğini açıklayan sendika yönetimi, şirketlerin durumuna bağlı olarak işçi ücretlerini ve çırak maaşlarını stabilize etmek veya iş sahalarını güvenceye almayı finanse etmek için kullanılabilecek %4 ücret artışı talep ediyor. Sendika iş sahaları tehdit altında olması durumunda 5 gün olan haftalık çalışma günlerinin kısmi ücret denkleştirmesiyle 4 güne düşürülmesini öneriyor. Gesamtmetall ise sektörün ciddi bir krizde olduğunu ileri sürerek öğle ve gece vardiyası ek ödemelerini kesmek, yaşlı işçilerin sahip olduğu ücret ve iş güvencelerini içeren sözleşmeleri feshetmek, 2021 yılında sıfır zam, 2022 yılını ise daha sonra görüşmeyi öneriyor. Metal patronları bunlara rağmen sözleşmenin 2022 sonuna kadar şimdiden imzalanmasını istiyor. Bugünlük bu kadar değerli dinleyiciler. Yarın aynı saate buluşuncaya kadar hoşça kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.